Bugün Barış'a çok güzel yemekler getirdik.
Yani bu koku çok güzel yemekleri andırmıyor yalnız.
Ee, evet, koku kötü. Olsun.
Hayır ben niye burada oturuyorum, bana bunu açıklayın. Beni buraya çağırdınız.
Sürpriz. Surprise mother.
Ben niye çağırdın? Salaklar. Beğenmediğim şeyi yemem. Başlayalım mı artık? Ben gerçekten biraz fazla donanımsal olarak beklerken e, geriliyorum.
Çok kokuyor, hemen olsun bitsin.
Geliyor.
Bak.
Tada!
Aç bakalım ne getirdin.
Ne hissediyorsun?
Büyük çıkacak.
Büyük hissediyorum.
<laughs> İstediğim amına koyayım. Evet. Maydanoz mu yiyeceğiz?
Hiç yedin mi daha önce?
Maydanoz yerim, sıkıntı yok.
Şef! Burada senin saçın var.
Puh,
Bu
Benim değil bu.
Allah belanı
Benim değil bu.
maydanoz, bunları nasıl...
versin. Abi bu nasıl yenir ki? Ay, kokan şey buymuş lan. Puh, Allah belanızı versin.
İğrenç, iğrenç.
Nasıl yeniyor bu?
Şuna ihtiyacın olacak. Al.
Hep zaten ilk senin yiyeceğini hiç tahmin etmemiştim zaten.
Hiç yedin mi daha önce? Daha önce yedin mi?
Ben bir tane hasta bir YouTuber var yabancılarda, onda görmüştüm. Böyle içinden çıkartıyordu löp diye de. Yani ay tutarken bile tuhaf hissediyorum, canlı gibi.
Oh God. <gasps> Aa! Organ çıktı.
Onu kusacağım, çok kötü kokuyor.
Yemek zorundasın.
Hayır yemek zorunda değilim koyayım.
Zorundasın ya.
Dedim sana yemem diye abi, bu ne?
Her yiyemediğiniz şey için bana yüz T L ödüyorsunuz.
Getir cüzdanı, getiriyorum ben.
Lan yok, bunlar zengin de unuttum ama.
Getir getir cüzdanı getir.
Tamam tamam otur.
Turi çok kötü kokuyor.
Ya.
Hayatımda bu kadar kötü kokan bir şey görmedim.
Tam pişmiş seviyorum ben.
Bir bak tadına, bir, bir ye, at ağzına. Ağzına at ağzına.
İyi. Ay vıcık sesi geliyor. Burana nasıl bulaştırdın?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Yenir yenir, at.
Çok kötü.
Ya bir tanesini at be. Fazla tepki verme, yandaki de yiyecek ya.
Ay!
Abi bunu yiyemez.
Yer yer. Ya öyle deme, yerdi belki.
Abi bunu yiyemez.
Yenge bir şöyle diye çek bakayım içine.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Tadını anlatayım mı?
Anlat.
Isırgan otunu pişirmişler ve tuzlamışlar gibi.
Yılların salyangoz çıkartıcısı Barış Bra.
Evet.
At ağzına.
Ay bu daha büyük. <laughs> Yarım yap bunu.
Oğlum bu arada net kötü ya. Buna para veren var mıdır?
Bir şey değil mi? Bayağı stoklarında vardı.
Ay eli ayağı titriyor aşkım. Eli titriyor, yemin ederim eli titriyor. Aşkım tamam, yok bir şey yok, bir şey yok, kötü değil. Nerede bunun kapağı nerede bunu götür. Az önceki deneyimden sonra çok iyi bir şey beklemiyorum
Güzel bir şey olsun.
Bu patronla alakalı bir şey.
Turiç ama. Patron derken
Sevdiği bir şey, aynen, köpek olan,
Köpekle mi?
köpeğimizden bahsediyorsun.
aynen. Ee, tatlı yiyelim dedik, tatlı konuşalım dedik, size meyve getirdim.
<laughs> Ya s*** yapacağınız video ya. Sümükle ve bokla mı başlıyoruz Turaç? Bok bu. Ben bunu elimi sürmem.
Bir şey söyleyeceğim.
Bu ne ya?
Meyveye bok dedirtmem.
Ne bunun ismi?
Turaç pardon da buna bok demiyorsun da neye bok diyorsun?
Neydi kız? Demir hindi. Ya
Bak.
Aşkım kuru mu?
benziyor olabilir, yargılama ya.
Gördün mü?
Oğlum bu <laughs> bildiğin kurumuş. Bu patron deyince de aklıma direkt o geldi. Çok böyle eve yapmış.
Kırıldı lan bu.
Nasıl yeniyormuş bu?
Kurumuş, kuruttuk.
Ne bu, meyve mi?
Meyve.
Aa, içinden cidden şey çıktı, çok tuhaf. Dur, bu tatlı mı ekşi mi acı mı?
Yemedim ki daha önce.
Acıysa yiyemem.
Yemedim daha önce.
Oğlum yemediğin şey niye bana alıp yediriyorsun?
Ben niye yiyeyim ya?
Neydi bunun ismi?
Ben çıkan da.
Ben yine unuttum ya.
Demir hindi.
Aşkım bu tatlı. Ama bir şey söyleyeyim mi?
Umarım doğru yiyoruzdur ya.
Bozulmuş kayısı marmelatı.
Ne?
Oo.
En son ne zaman öyle bir şey yedin ya? Bozulmuş kayısı marmelatı.
Bayağı ekşi.
Reçel işte.
Bayağı ekşi bu arada.
Ama ekşi tatlı. Caner'in reçelini yapıp marmelata çevirmişler, suyunu süzüp iki ay dolapta beklemiş, bozulmuş.
Biraz da hurmaya dönmüş. Bu arada çekirdekli. Çekirdeği de taş gibi.
Barış abi o ekmek getirin mi abi?
Doğal taş. Bak. Bak taşa bak.
<laughs> Oğlum az önceki yediğimden sonra iyi geldi. Normalde bok gibi.
Abi yeter, çok yeme. <laughs>
Tipi <laughs> içinde çekirdekli olması beni hala bir düşündürtüyor böyle.
Tuhaf bir şey ya. Nasıl yapmışlar bunu? Gerçi yapmamışlar bunu.
Evet. Orijinal.
Nasıl yapıyorsun be?
Sen olsan alır mısın bundan?
Yani tohumuna para vermem bunun. Yemeklerde sos anasını s*** aşkım, tamam mı? Buranın anasını s*** koyma.
Koyacağım.
Aşkım ne güzel çevirdin öyle. Acı bir şey bekliyorum.
Yok.
Tatlı.
Yok.
Ekşi.
Tuzlu.
Yok.
<laughs> Neydi ama?
Hiçbir şey yok. Tadı tuzu yok.
Ot.
Ne bu, avokado mu?
Yok. Söylüyorum.
Avokado olmaz zaten, böyle ananastır bu.
O da değil.
Ne bu?
Ne bu?
Bambu filizi.
Bambu filizi. Ben direkt yiyorum. Ayılar yiyorsa bana çok da hitap etmiyor. <laughs>
Suyu yiyorum.
Evet, tadı tuzu yok.
Yenen su.
Oğlum bana bok tarafı mı geldi? Kötü bunun tadı. Nasıl tadı yoktu?
Senin ağzının tadı olmayabilir mi?
Yok aşkım. Su yiyoruz ya. Yenen su.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Yulaf ezmesi var ya böyle hani. Onu böyle suda beklet. Böyle al yulaf ezmesini süz. O suyunu birleştirmişler.
Gerçekten öyle.
Sen niye bir şeyleri böyle garip garip şeylere benzetiyorsun ya?
Neye benzeteyim? Yani ben bunu nasıl tarif edeyim daha fazla?
yüz seksen derecede haşlanmış bir bambuyu tam on üç dakika, bakın on beş değil, on üç dakika haşlanmış bambu.
Hı.
Haşlanmamış bambu yedin mi?
Yok.
Birer tane daha yiyin.
Hayır yemeyeceğim, götür ya, bir tane tadına baktım işte. Ben sana tarif de ettim tadını.
Biz niye su yiyoruz ki?
Abi götür şunu ya. Abi de kötü su.
Sıradaki nerede benim zilim?
Gelsin abi. Gelsin.
Sıcak da yeniyor, soğuk da yeniyor. Yemek olarak geçiyor bu.
Sıcakta soğukta.
Ben diyorum ki yenge bunu yesin.
Yaprak sarması lütfen.
Hayır.
<laughs> Lütfen.
Habibe bunu yesin, iki yüz lira veriyorum.
Zeytinyağlı.
Niye ben aldığım şeyleri biliyorum.
iki yüz liraya ben aşkıma bir şey yedirtmem yalnız.
Senin aldığın şeylerden değil bu.
Nasıl ya? Benim...
Nasıl?
Ben ayrı aldım.
Her zaman sen mi plan yapacaksın çakal? Ben de kurguladım. Ahanda boz samba. <laughs> Selam.
Turaç.
Bende olmayan.
Evet.
Seninkiler.
Ya sen ona bir sürü şey aldırırsın ama ben bir şeyle ağzına
Yok.
Aşkım ben bunu yemem.
e, yalnız yemek zorunda ben.
Bak bak yersin yersin.
Şu ne? Bir de çatal getiriyor.
Bak bu Halis Mulis göz. Hayvanın gözü direkt kendi çıkarttı.
Bir şey diyeyim mi yenge, çok sağlıklı.
Bu beyni.
Gözlere iyi geliyor göz yiyince.
Tabi. K vitamini.
Ye bakalım K vitamini.
Ben beyinden başlamak isterim. Her zaman beyine öncelik tanırım. Şu daha beyaz, daha sağlıklı duruyor.
Aynen ondan ye.
Evet. Destur.
Tatlı yer gibi yedin.
Oğlum bu kötü lan.
Ee, öyle zeytinyağsız yiyince öyle.
Zeytinyağı.
Yok.
Nasıl?
Öyle yemek zorunda.
Zeytinyağı yok, böyle yiyeceksin ha.
Niye? Ne olmuş
Çok
Aa böyle yiyeceğim.
süslesek?
güzel aşkım ye.
Lokum lokum.
Bu arada cidden kötü duruyor, böyle değildi ya.
Zeytinyağı.
Bir dakika.
<laughs> Ne yapıyorsun? Hayvanın beyniyle oynuyorsun zaten, fındık kadar beyni var.
Daha önce hiç beyin görmemiştim de.
Beyaz olanından ye.
Hayatta yiyemem ben bunu.
Bir ısırık bir, bir tadım almaz mısın? Onu yemezsen gözü vereceğim.
Tuzlu.
Evet, tuzlu, kendinden tuzlu bazı şeyler. Billur da öyledir mesela, kendinden tuzludur.
Bunu yiyeyim mi?
Ye.
Ye.
Kusarsam o da mı yasak?
Kusmazsın. Burnunu kapatırız.
Burnumu rahat bırak.
Güzel be güzel. Eli titriyor kötü bir şey yediği zaman. Neyse hadi tamam, beyni tamam yedin saydık. Tura şey yok mu? Neyse onlar var mı diye.
Ee, evet evet.
Tamam.
Sıradaki.
Bunu biliyor musun?
Efsane. Bilmiyorum hocam.
Yallah.
Bu nedir hocam?
Bir dakika.
Bunun cinsi nedir?
Ağaçgillerden.
Ben yine acı bir şey olduğunu düşünüyorum.
Yok değil.
Ya Allah be.
Soğuk olduğu kesin.
Bir türlü tutturamadım şu acıyı.
Soğuk.
Soğuksa açalım gitsin aşk. Size dedim sarı domatesi gördüm demiştim. Bu olmamış domates mi?
Nereden anladın domates olduğunu?
E kabuğu böyle olan başka bir şey yok.
Ben bile kendim almama rağmen içindeki sandım.
Peki bir bakalım, domates meyve midir sebze midir?
Böyle sorduğuna göre meyve.
Benim hatun beğenir böyle şeyleri. Bu nedir hocam? Bunu bilmiyorum.
Altın çilek.
Yani bu bildiğim bir sokakta bitkiler vardı böyle toplanmış gibi.
Böyle. Ya Allah'ım ne kadar altın mı?
Aha.
Yine kendimiz yemiş olduk ama.
Yine kendi yiyorsun, ne anlamı kaldı?
Ya dur ya, ben bir bakmak istiyorum biraz. Daha önce görmedim bunu. Lan bu cin elması dedik biz, yolda bulurduk, toplardık. Onlar değil mi bu?
He, aynısı küçük küçük kırmızı olurdu.
Bir şey diyeyim mi?
He.
Bu bozuk galiba. Yine domates tadı, tadı aldım ben.
<laughs> Senin ağzın bozuk olabilir mi?
No, cin elmasının domatese benzemiş hali hakikaten. Um, I don't like. Beğenmedim abi.
Sıradaki.
Bana bir şey alerji yaptı ya.
Bir şey diyeyim mi?
Vallahi en sevdiğim mi?
En sevdiğin. Bilmiyorum ama bence seversin.
Aa! Sıcak.
Sıcak, sıcak en sevdiğim.
Sıcak.
Su ürünü mü hocam?
Kötü kokan şey, kötü kokan şey bu olabilir.
Su ürünü mü?
Olabilir, emin değilim.
Aga! Kokla!
Kok.
Tahmin et. Ben biliyorum.
Ahtapot bu.
Kokusundan nasıl anladın lan?
Hocam anlarım, ben Mersinliyim ama. Yalnız ben ahtapotu kalamar şeklinde yerim. Bu kalamar değil mi?
O ne ya? Bildiğin ahtapot işte.
Kalamar.
Buldum aldım.
Tuttu tuttu. Bak şu büyüğüne yap. Tutuyor.
Lan sen kimi tutuyorsun lan?
Ya oynamayın ya.
Tamam oynamıyorum. İyi pişmiş, kolay kesildi. Pişmemiş.
Bakayım.
<laughs> Allah belanı vermesin.
İyi. Sünger Bob'da bunun adı neydi?
Oğlum insan şunu soslar, limonlar
Ya ben ne anlarım ya? Attım ocağa pişirdim.
haşlamış getirmiş be.
Bir şey diyeyim mi? Bu yaşıyor, fark ettin mi?
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Aha yaşıyor yaşıyor.
Terbiyesiz bir de bu. Heh. Eli titriyor ya. Abo! Kıyamam.
Vakumu dilimi vakumladı. Güzel.
Güzel aşkım. Sadece soslamamış.
Güzel yapmışsın.
Haşlanmış.
Sosunu bilmiyorum.
Güzel.
Yani bu ön yargılı olanlara söyleyeyim, güzel.
Ben onu iki buçuk saattir pişiriyorum, bu kadar kısa konuşamazsınız.
Bu arada çok pahalı. Yemeyin.
Ne kadar abi?
iki yüz ne kadardı?
iki yüz lira falan diyor.
Tüm aldık biz.
Bunu iki yüz liraya bunu yiyeceğime alırım bir tane antrikot iki kilo. Mangala atarım. Biraz da kuyruk yağı, iki et bir yağ, iki et bir yağ.
Ee,
Bak elime bak, bak dur bak. Öyle yapar onu yerim abi. Çok öyle muazzam değil yani.
ben bu yüzden küçük balıkları çok severim. Özellikle kırmızı olan balıkları. Tadı daha güzel oluyor.
Evet. Mesela gümüş gibi değil mi?
Aşkım kırmızı diyorum ya.
Ha şimdi gümüş ismi balığın ama rengi değil ya.
Ama köpek balığı da köpek abi.
<laughs> Hoş balığı.
Sıradaki.
Geliyor.
Gelsin hayatım.
Geliyorum ben de ben.
Bir şey fark ettim. Bir yiyecek getiriyor, bir sebze meyve getiriyor.
Evet.
Bu sefer kesin sebze meyve mi bu?
Gibi.
A- ama toprakta yetişen bir şey büyük ihtimalle.
İsmini duymadığına yemin edebilirim.
Ne?
İsmini kesin duymamışımdır.
Dur bir dakika söylesin.
Kapari.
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 Seni bir kapari.
Ben bu karıyı kapari.
Yeme abi, boş ver, ver onu sen bana, yeme.
Güzel espriydi.
Kötü.
Aa, fasulye.
Bence bozulmuş bezelye.
Turşu kokuyor.
Turşu. Turşu, kapari turşusu.
Turaç bu ne kadar mesela şu kadarı?
Hayır, senin öyle anlatıyorsun.
otuz altı lira abi. Küçücük bir paketi.
Ne oldu? Oo.
Ne yapıyorsun deli?
Çok ekşi! Hem çok ekşi hem de...
Turaç gel gel. Turaç gel gel.
Aşkım ben Almanya'da yapılan o semtlerin nasıl yapıldığını anladım şu anda.
Turaç. At ağzına.
Ana.
Bunu otuz lira mı verdin Turaç? Bak çıkarttı ağzından, ahlaksız herif.
Şu kadar, şu kadar bir kavanozu otuz lira.
Lan iğrenç lan. Bu ne?
Abi ben sana bu rendeleniyor filan bir şeyin üstüne sos olarak atılıyordu.
Bir şey söyleyeyim mi?
Böyle yenmez bu.
Salyangozdan daha kötü olduğuna yemin ederim.
Deniz hıyarı yemedim ama bence tadı buna benziyor.
<laughs> Şimdi saçmalama ya. Wasabi, wasabi. Sushi'nin wasabisi.
Wasabi de hiç yemedim. Ben fakirim ha.
Amına koyayım, kapat gözünü.
La birer tane daha yiyeyim, ne olacak lan?
Yanlış adamlarla
Lan bir
Al sen yap.
tartışıyorum.
tane daha ye lan. Bir tane daha.
Diğer ye, diğer ye.
Ya hadi hadi iyi bir şey, hadi hadi.
Gerçekten iyi bir şey mi?
Yok.
Sana hiç güvenmiyorum.
Ben de kendime güvenmiyorum.
Ya artık yemek istemiyorum, kahvaltı istiyorum. Bir sucuklu yumurta yapabilir mi bana lütfen?
Ben bunun üstüne hiç...
Ne bu bununla yenilen?
Soğuk.
Meyve mi soyulan?
Ya bir, bir aç bak be.
Aç bak dedi.
Aa, portakal.
Aa portakal, o, orange. Aa vallahi öyle kokuyor.
Portakal.
Lan portakal bu.
Değil.
Soyayım mı?
Adı neydi onun?
Lan gerçi
Kumkat.
Kumkat.
bu kumkat.
Kumkat. Kumkat.
Aa, aynı kokla, çok güzel.
Lan şey gibi portakal reçeli gibi kokuyor.
Bu soyuluyor mu, tam mı yeniyor?
Bilmiyorum ki.
Şöyle ortadan <laughs> yardım.
<laughs>
Yiyorum.
Aa soydu yiyor valla. Aşkım yeme ya. Her şeyi ağzına atıyorsun.
Yeme yeme. Yeme yeme.
Olmamış portakal oğlum bu ya. Bu rendelenir bir keke filan rendelenir bu.
Bu şey değil mi? Merci. Ee, je m'appelle s'il vous plaît.
Mersin. Bu yaban mersini. Dünyada ismi tabi.
Yaban merci.
Yaban mersin diye.
Bu arada ilk kez yiyeceğim.
Oğlum bunun kokusu beni tribe sokuyor. Çok hoşuma gitti.
Bir şey diyeyim mi? Burnunun deliğine tıka onu, öyle devam et.
Vallahi.
Aa,
<laughs> Öyle devam et.
Devam, devam edemiyorum Turaç böyle. Devam edebilirim dedim olmadı.
Benim burnuma tüm girer biliyor musun? Ee nasıl, anlat bakayım.
Güzel lan, küçük erik gibi.
şey gibi, Haribo gibi.
Haribo. Tatlı erikler oluyor ya.
Yeni.
Ben bunu çok içeceğini içtim ama meyvesi daha güzelmiş.
Daha güzelmiş ya. Hiç bu tatta bir şey yiyip içmedim ben.
Allah razı olsun Turaç abi. Öldük burada acımızdan. Çok teşekkür ederim.
Ya ben kötüdür diye aldım ama iyiymiş.
Bunu haberin ağzına atmasını hiçbir zaman unutmayacağım.
Geliyor.
Geliyorum ben de, gidiyorum ben de. Turaç'cığım zaten soğuk bir şey. Ben zaten sonra kötü bir şey kaldığını da sanmıyorum aşkım.
Ben de sanmıyorum.
Bu ne kadar iyi, iğrenç şey varsa başa koyar.
Bir şey değil mi? Çok güzel. Çok güzel bir şey. Sevineceksiniz açınca.
Sevineceğim açınca.
Aynen.
Zaten benim aldığım kötü başka bir şey yoktu.
Aynen.
O zaman açayım da sevinsin aşkım. Ne bu?
Dil.
<laughs> Amına bari bu kadar cümle kurmasaydık iyiydi ya. Ben bu dile dil atmak istiyorum da yapamıyorum. Habişko kıskanıyor.
Yapsana bir uç tarafına böyle abi.
Habişko kıskanıyor beni.
Yani yiyecek baş...
Soğuk bu ya. Evet.
Bu yeniyor mu gerçekten?
Yeniyor yeniyor.
Nasıl yeniyor?
Aşkım
Böyle mi
Barış abimle biz
bildiğim
yeniyor?
yemiştik.
böyle kelle söğüşün içine atılıyor bu.
Ay.
Aa baksana ne kadar güzel bir et. Güzel pişmiş. Muazzam abi. Mükemmel bir et. Aşkım vallahi güzel, sen seversin böyle eti.
Ya yenge öyle bakma ya.
Aşkım niye bu kadar büyük veriyorsun ya hayatta?
Hadi. Ben de böyle bir...
<laughs> Dilinin pıtırcıkları duruyor daha.
Anne hadi.
Bak bak.
Hmm.
Küçült yarısı.
Yok mu bir Fransız öpücüğümüz?
Küçült yarısı.
<laughs> Aç ağzını.
Yarısı yap yarım.
Güzel be. Abo o kadar da kötü değil ya. E, vejetaryen bir arkadaşımıza ona bile verdik. Ha, headshot atar şunu. Mükemmel bir et bu. <laughs> Turaç bitti mi?
Bitti.
Ne bitti?
Bitmedi.
<laughs> Allah pişkırtı seni. Bir an ümitlendirip yine üzüyor beni.
En kötüsünü en sona sakladım. Özür dilerim ama izleyiciler...
En kötüsü mü? Bak sabahtan beri, sabahtan beri bir de ters köşe yapıyorsun, iyi bir şey aşkım bu. İyi bir şey bu. İyi aşkım iyi olsun artık ne olur.
Ben yemem artık ya. Gerçekten yemem.
Ne çıktı? İyi ya da kötü de. Popcorn.
Ağdadan yapmışlar ya.
Ay tadı kötü.
Evet.
Niye böyle?
Yok lan. Ağzı güzel tat bırakıyor. Güzel bir popcorn.
Ben yemedim daha, yiyeceğim birazdan.
Bunu ödül olarak mı getiriyor?
Bu böyle yenir. Bak böyle yenir. Ha, sinema filmi izlerken her renginin tadı farklı.
Güzel.
Lan ben çok beğendim ha.
Lan konuşsanıza, yiyorsunuz ya.
Sabahtan beri bok gibi şeyler yiyoruz. Güzel bir şey gelmiş. Bırak da yiyek biraz. Ne kadar para verdin buna?
yedi lira.
Kazık.
E abi bu son üründü.
Oley.
Gerçekten mi?
Vallahi.
Hadi kahvaltı yapalım. <laughs>
Kahvaltıda dil var.
Yemeyeceğim bunu.
Ben bu video konseptini yalnız fazla sevdim.
Yeter, yeme.
Devamı yüz bin like gelirse çekerim.
Bunun bir de içecek versiyonunu yapmayalım mı? Ha, bu da
Yeşil yani.
Bitti.
ağzınız tatlansın diye.
Ne bu?
İsmi Passion Fruit. Ne olduğunu bilmiyorum. Türkçesine bakmadım.
Oralet.
<laughs> Ne lan bu?
Bilmiyorum ki, Passion Fruit yazıyor üstünde.
Şey mi diyorsun yani, bu yiyecekler tutarsa bir de farklı içecekler versiyonu mu yapacağım diyorsun?
Ben içecek versiyonunu daha merakla bekliyorum. Onu da çekmek istiyorum.
yüz bin like gelirse çekerim.
Sponsor gelirse çekerim.
Beleşe yok. Bu ne ya, beleşe video çekiyoruz, cebimizden çıkıyor parası.
Yok böyle şey yok. Bu böyle.
Ne yapak abi, söğüşçüyü mü getirttirek?
<laughs> Ne? Söğüşü masada yan yatıyor böyle duruyor. Tadı çok güzel bu arada bunun.
Çok güzel. İçtiğim en güzel meyve.
Afiyet olsun.
Siz de için.
Tamam.
Ananas suyun içine portakal sıkmışlar gibi.
Bak öyle ananaslı mananaslı konuşma.
on üç dakika haşlanmış ananas.
Ananas. Güzel bir videoydu Turaç, eline sağlık.
Afiyet olsun.
Güzel yiyecekler seçmişsin. E, yalnız kelle söğüşü koymasam olmazdı yani o video bir şey.
O kötü oldu.
<laughs> Evet o güzel.
Dilim uyuştu ya.
Ben beğendim videoyu. Siz de beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda inşallah böyle şeyler çıkmaz karşınıza.
Görüşürüz.
Bay bay. Arrivederci.